Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz mantı makarna. Evet arkadaşlar, mantı makarna için bir kase makarnamız, üç yüz üç yüz elli gram kadar bir kıymamız var. Bir adet soğan, çok az baharat ve az tuz. Soğanımızı rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımı rendeledim. Ee, şimdi kıyma, soğan ve baharatları. Baharatlarda kimyon, e, pul biber ve kekik, birazcık da tuz var arkadaşlar. Şimdi bunları böyle yoğuracağım. Hep birlikte. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi mantımızı yapmaya başlıyoruz. Doldurmaya başlıyoruz. Ee, makarna mantımız bu şekilde içini dolduruyoruz olabildiği kadar. Böyle. Sonra genişçe bir tavaya koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle dolduruyoruz onu. Dolduruyoruz hepsini.
Evet arkadaşlar, mantımızı doldurduk. Makarna mantımızı hepsini bitirdim. Ve şimdi ocağa koyacağım. Üstünü geçecek kadar sıcak su koyacağım. Şimdi de bir kaşık salça. Bir kaşık salçayı eritip ilave edeceğim. Biraz yağ koyacağım. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Biraz kolay kaynaması için, dağılmaması için daha doğrusu tuz koyacağım. Biraz da kıymaya koymuştum. O yüzden çok fazla koymamam lazım. Salçayı eritip dökeceğim. Şimdi on on beş dakika kaynatmaya bırakacağım. Yumuşayınca, yumuşayıncaya kadar ve suyunu çekene kadar. Normalde de ben makarna yaparken asla suyunu dökmem. Yeteri miktarda su koyarım ve suyunu çekmesini sağlarım her seferinde. Yumuşayıncaya kadar kaynatacağım şimdi. Evet, evet değerli dostlar ve güzel takipçilerim. Mantımız pişti. Suyunu çekti. İşte bu şekilde yağı da çok güzel görünüyor. Şimdi sıra serviste. Benim yaptığım yemekler kesinlikle denenmiş yemeklerdir. Hiç tereddütünüz olmasın. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Sarımsak yoğurt dökeceğim üstüne.
Ve biraz kırmızı biber. Arzuya bağlı tabii ki. Aynı bu şekilde oldu arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun. Evet, yemeğimiz böyle. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.